Merhaba, bu videoda size iOS yirmi altıda müzik, kişiler ve boğuk ses gibi CarPlay hatalarını nasıl düzeltebileceğinizi göstereceğim. Tamam, başlayalım. Şunu unutmamamız gerekiyor. Eğer, e, kişilerimiz, yani kişiler uygulamasında senkronize edilmemişse, burada görünmüyorsa CarPlay'de de görünmeyeceklerdir. Kişiler uygulamasını açmak ve geri dönüp, e, iCloud ya da Gmail kullanıyorsanız kişilerimizin burada göründüğünden emin olmak her zaman iyidir. Benim durumumda burada yüzden fazla kişi var. Sadece hepsinin burada olduğundan ve etkin ve erişilebilir olduklarından emin olun. Çünkü örneğin Gmail'deki bazı kişiler kişiler uygulamasında görünmeyebilir. Ayrıca CarPlay'de de mevcut olmayacak. Bunu aklınızda bulundurmanız gerekiyor. Ayrıca gidebiliriz. Ayarlara buradan girebilirsiniz. Şimdi Apple hesabınıza tıklayalım ve iCloud'a tıklayalım. Ayrıca iCloud'a kaydete tıkladığınızda, tümünü göre tıkladığınızda buradaki kişilerin açık olduğundan emin olun. Çünkü eğer eksik olacaklarsa bu da sorun olabilir. Neden? Ve bunlar CarPlay'inizde görünmüyor, bu yüzden bunların burada da etkinleştirildiğinden emin olun. Ayrıca geri dönmek için CarPlay ayarlarımızı da sıfırlayabiliriz. Genel kaydırmayı aşağı doğru bulup CarPlay'e girin. Benim durumumda bağlı değilim. Bu yüzden burada hiçbir şey göremiyoruz. Bir o yarayacak. Mevcut arabalar. Ancak eğer arabanız burada kayıtlıysa ve bağlı olduğunuzu gösteriyorsa, e, üzerine tıklayıp ardından bu arabayı unut seçeneğine tıklayabilir ve tekrar bağlanabilirsiniz. Bazen bu kadar basit bir şey bile işe yarayabilir. E, arabanızı unutup tekrar bağlanın. Belki hemen çalışmaya başlar. Ayrıca iPhone'umuzu da yeniden başlatabiliriz. Bir iPhone'u yeniden başlatmak için ses açma, ses kısma tuşlarına basıp ardından güç tuşunu yaklaşık on saniye boyunca telefon kapanana kadar basılı tutmamız gerekiyor ve Apple logosu görünecek. Endişelenmeyin. Bu işlem hiçbir verinizi silmez ama CarPlay'deki eksik kişiler sorununu çözebilir. Ayrıca ayarlara girip ekran süresi kısıtlamalarını da kontrol edebiliriz. Tüm bunların sebebi de bu olabilir. Tekrar normal ayarlara dönün, aşağı kaydırın, ekran süresine girin ve ardından içerik ve gizlilik kısıtlamalarına girin ve emin olun ki izin verilen uygulamalarda CarPlay'in etkin olduğundan emin olun ve ayrıca gizlilik ayarlarında da kişilerde açık bir şekilde olmalı. Özellikle bunu da kontrol etmekte fayda var. Bazen sorun bu olabilir.
Tamam ve ayrıca e, örneğin yeni arabalarda varsa yazılım güncellemeleri olup olmadığını da kontrol edin. Çünkü bu da orada kişilerinizi görememenizin sebebi olabilir. Tamam. Şimdi geçelim. E, zayıf ses kalitesiyle ilgili bir sorun yaşadığımızda ne yapmamız gerektiğine. Kablolu bağlantı kullanıyorsanız kablonuzu basitçe kontrol edin. Hasarlı mı ya da kalitesini basitçe kontrol edin. Piyasadaki en ucuz kabloları kullanmamalıyız. Bazen biraz daha fazla ödemek ve kaliteli bir ürün almak daha iyidir. Eğer aracınızda birden fazla U S B portu varsa telefonunuzu ikinci porta bağlamayı deneyebilirsiniz ve o zaman çalışmaya başlayabilir. Her zaman, e, U S B portlarından birinin basitçe hasarlı olma ihtimali vardır ve bu yüzden çalışmıyor olabilir. Çalışmıyor. Ayrıca bu ayarları iPhone'umuzdaki müzik ayarlarını da kontrol edebiliriz. Bunu yapmak için ayarları açın, uygulamalara girin, aşağı kaydırın, müzik uygulamasını bulun ve ses denetiminin devre dışı olduğundan emin olun. Bu da sorunun kaynağı olabilir. Uygulamalara girin, müzik uygulamasına girin ve ses denetimini devre dışı bırakın. Ayrıca ses seviyesini kolayca ayarlamayı deneyin. Hem arabada hem de iPhone'unuzda. Örneğin arabanızda radyonun sesini sonuna kadar açmış olsanız bile hala. Zayıf bir ses varsa ve ses seviyesi düşükse iPhone'unuzun sesini de artırın ve hangi seviyede olduğuna bakın. Bu da sorunun kaynağı olabilir. Örneğin uygulamalar kullanıyorsanız Google Haritalar, Apple uygulamaları gibi bu uygulamalardan birinde, yani hepsinde önce Apple haritalarla başlayalım. Ama önce onları bulmam gerekiyor çünkü tam olarak nerede olduklarını hatırlamıyorum. Belki de basitçe arama kısmına yazarım ve giderim. Haritalara girerim.
Şimdi ayarları bulmak istiyorum. Bana bir saniye verin. Benim hatam, size bu özelliği değiştirmek için bir araç göstermek istemiştim. Apple haritalara gelince ayarlarda ayarları açıp ardından uygulamalara ve sonra haritalara girdiğinizde yönlendirmeler, duraklatma, sesli anlatım gibi bir özelliği kapatabilirsiniz. Orada doğrudan bir seçenek var. Yani bunu kapatabilirsiniz. Ama Google haritaları kullanırken orada da bir özelliği kapatabiliriz. Şimdi e, Google haritaları açayım. Yani harita uygulamasını başlatayım. Sağ üst köşedeki simgeye tıkladığınızda, ardından ayarlara tıkladığınızda navigasyona girip Bluetooth üzerinden sesli anlatımı oynatmayı kolayca devre dışı bırakabiliriz. Bu da sorun olabilir. Kapatmakta fayda var. Teşekkürler. Videoyu faydalı bulduysanız beğenin, yorum yapın ve abone olun.